Her gün gelen şehit cenazeleri karşısında, üniversitelerde her an patlayan PKK terörü karşısında artık milletimizin sabrı kalmamıştır. Ülkesinde güvende olmayan vatandaşların, üniversitesinde güvende olmayan öğrencilerin vatan millet sevgisini nasıl muhafaza etmeleri beklenebilir. Siyaseten yapılan yanlışların bedellerini sadece siyasiler değil, artık bütün ülke çekmektedir. Basiretsiz yönetimlerin üniversitede meydana gelen olaylar karşısında hesap vermesi gerekmektedir. Üniversitelerdeki PKK'nın dağ kadrosunun üniversitedeki yapılanması ile mücadele kolluk kuvvetlerinin asli görevi iken görevini yerine getirmekten aciz olanlar yüzünden milliyetçi, ülkücü, vatansever gençler bu durumdan rahatsız oldukları için vicdani görev olarak bu duruma müdahale etmek zorunda kalmaktadırlar. Yıllarca üniversitelerde kimlik kontrolü yapan, öğrencilerin eğitim ve öğretim hakkına saldıran, üniversiteleri PKK üssü gibi kullananlara ses çıkarmayan ve göz yuman polis. Cebeci kampüsünde milliyetçi, ülkücü, vatansever öğrencileri herhangi bir dayanağı olmadan sırf vatansever oldukları için tek tek sıraya dizip tehditvari şekilde öğüt adı altında söylemler kullanması gerçekten kabul edilebilecek bir durum değildir. Neden polisler milliyetçi, ülkücü, vatansever gençlere yaptıkları tutumları PKK'nın dağ kadrosunun üniversitedeki yapılanmasına yapmamaktadırlar? Yoksa yapmamakta mıdır mı demeliyiz? Gücünüz teröristlere yetmiyor mu? PKK'nın dağ kadrosunun üniversitedeki yapılanmasına müsaade etmeyen polis herhangi bir suç eyleminde bulunmayan, müdahale etmeyen polis herhangi bir suç eyleminde bulunmayan milliyetçi, ülkücü, vatansever öğrencileri neden okuldan uzaklaştırmaktadır? PKK'nın dağ kadrosunun üniversitedeki yapılanması okullara pankartlar açarken, terör örgütünün paçavralarını bayrak diye asarken, üniversite rektörleri, YÖK ve bakanlar nerededir? Terör günümüzde her yerdeyken, herkesin problemi iken, herkesin buna bir dur demesi gerekirken, milliyetçi, ülkücü, vatansever gençlere bu tarz davranışlar sergilediğinizde PKK'nın yanında olmuş olmuyor musunuz? Bu nasıl izah edilebilir? PKK'nın dağ kadrosunun üniversitedeki yapılanmasının eylemlerine göz yummayan ve karşı irade koyan milliyetçi, ülkücü, vatansever öğrencilerin fotoğraflarını kampüs koridorlarında, sosyal medyada ve iletişim araçlarında teşhir ediyoruz, bunlar faşisttir diyerek, afişe ederek kampüs dışındaki örgüt kadrolarına hedef göstermektedirler.